Elif Sinem, anneciğim hastaneye niye geldik biliyor musun?
Neden?
Efekan kolunu kırmış.
Ne, benimki de ağrıyor.
Siz ne yaptınız? Nasıl bir oyun oynadınız da böyle kolunuz ağrıyor?
Anne ne yapmış söyleyeyim mi? Pelin Su Efekan'ı gitmiş çukura. O da düştü. Sonra Efekan da içindeyken çukuru görmedim ben. Gidiyordum, ayağım takıldı, çukura düştüm. Ben de onun...
İkinizin de kolu.
Hayır, ben de onun üstüne düştüm. Onun kolu kırıldı, benimki incildi.
<laughs> Bak ya bak, birazdan şimdi o da gelecek. Bekliyoruz, tamam mı?
Onun arabası şunlar değil mi?
Sonra burada. Ah geldiler anneciğim, geldiler. Gel bekle.
Ben neredeyim diyor ya bir de, ben geldim diyor ya böyle.
Şuradan çıkacağız yukarıya, tamam mı? <laughs> Efekan geldin mi? Buraya gel. Ağlama ağlama. Ağlama gel ya, ne oldu?
Ya Elif Sinem üstüme düştü, kolu kırıldı ya, benim kolum kırıldı, hastaneye geldim.
Ama sen öncesinde düşmüşsün çukura.
Yok yok, Elif Sinem düşürdü beni, yitti böyle ya.
Ama Pelin Su itti diyor.
Elif Sinem yitti, ondan sonra da Pelinsu geldi, onu da yitti, onun da kolu kırıldı o herhalde, bilmiyorum.
Tamam Elif Sinem de kolu incinmiş. Hadi hemen hastaneye gidiyoruz, çabuk.
Hadi hemen hastaneye gidelim, kolum çok fena ağrıyor ya.
Çabuk çabuk hadi. Şuradan çıkacağız, tamam mı? Bak şuradan çıkacağız.
Gözleri şaş şaş bakıyor.
Hadi gel bakayım buraya, ağlayıp durma.
Bari doktora gelmişken göz doktoruna da git.
<laughs> Elif, Efekan ne kadar çok ağrıyor böyle. Senin de mi kolun çok ağrıyor? Ah yaramazlar sizi.
Herhalde benimki de kırıldı.
Ah. Yok anneciğim yok, kırılmadı. Gel, galiba incindi seninki. Efekan buraya gel. Gel buraya. Ağlıyor anneciğim ya. Ya ağlama ağlama, bir şey yok tamam. Elifciğim.
Bari doktora geldin ya, göz doktoruna da git. Damla ver.
Elif Sinem seni seviyorum.
Anneciğim. Tamam ya, sakin olun. Gözleri kocaman kocaman ya anneciğim, ona göz damlası değil, göz damlasını direkt dökmesi gerekir. Geç bakayım asansöre. Gel bakayım Efekan, sen de buraya geç. Elifciğim geç şuraya. Efekan ağlamıyorsun, sessiz oluyorsun.
Kolum çok ağrıyor Zehra yenge.
Tamam burası hastane. Burası hastane, burada bağırılmaz. Elif Sinem dur anneciğim, daha çok ağlatacaksın. Geldik hadi gel.
Al vuruyor.
Geç bakayım. Ağlama, sessiz ol. Hadi geç bakayım. Aa Elif buna binmiş Efekan.
Benim kolum kırık mı bindi? Ben yetiyorum baksana buna ya.
Tamam. <laughs> Ama Elif'in de kolu incinmiş. Ne olacak ki, sen sür onu, ne olur sanki.
Ben bileyim o.
Hadi geç bakayım, sen bin.
Ah ne güzel.
Gitmiyor. Gitmiyor.
Elif taşıyamıyor musun? Elif'ciğim.
Kalk.
Ne yaptın ettin Elif Sinem, sen oturdun var ya buna ha. Çok mu ağrıyor kolun?
Evet.
Efekan, Efekan seni yüz böyle sürsün anneciğim. Bir şey olmaz Efekan.
Ya onu taşıyamıyorum, ne yapayım?
<laughs> Aynen anneciğim, o yürüsün, o kocaman biliyor musun? Hadi gidelim hadi.
Kuş aldım uçtum gökyüzüne.
<laughs> Elif Sinem kolun acımıyor hiç. Vallahi sen numara yapıyorsun galiba, bana öyle geldi. Ah seni ah.
Anne şişti, görmüyor.
Tamam hadi gidelim. Nereye gideceğiz? Sana iğne yapacaklar biliyor musun Elif?
Ne? Hayır.
<laughs> Tamam tamam yapmayacaklar, şaka yaptım. Gel röntgen çekineceksin sadece.
Git.
Tamam geç.
Git git böyle.
Bak yine düşersin, bu sefer kırılır kolun, tamam mı? Hadi bakayım. Elif Sinem galiba numara yapıyor Efekan. Şimdi Elif Sinem röntgen çekineceksin, bakalım kolunda ne var, hep birlikte anlayacağız. Doğum günü partisinden geldik, resmen nazar değdi kızıma ya. Hadi bakalım neredeymiş bu röntgen?
Daha yeni şeyden atladık ya, rampadan.
<laughs> Rampadan mı atladın? Elif Sinem resmen işin eğlencesinde arkadaşlar, şuna bakın ya. Bir geçmiş olsun alalım mı Elif Sinem'e? Alalım hadi bakalım.
Burası röntgen Elif Sinemciğim, röntgen çekineceksin Efekan'la birlikte, tamam mı? Evet evet, Efekan da çekinecek, sen de çekinecek. Bak ağlıyor hala ya. Bari sen ağlama, bak o da ağlayacak yoksa. <laughs> Bak Efekan, Elif'in kolunu alçıya alacaklar, seninkini de alacaklar. Geç buraya, tamam mı? Ağlamak yok, burada sessiz olacaksın. Geç bakayım. Hiç ağlama boşuna. Sinem bak, sen ağlarsan Efekan da ağlar. İkiniz yaramazlığının ceremesini çekiyorsunuz şimdi. Size kim dedi o kuyunun etrafında oynayın diye?
Anne oynamadım, görmedim, düştüm.
Tamam neyse, şimdi Elif Sinem'in kolunu alçıya alacaklar.
Oh.
Efekan'ın kolunu da alçıya alacaklar. İkiniz bir kardeş kardeş artık evde oturursunuz uslu uslu, tamam mı?
Oh, en azından bizim eve gelemez.
Gelir gelir, yine gelir.
10 minutes later.
Efekan ne oldu? Seni de mi alçıya aldılar ya? Ağlama, Elif Sinem ağlamıyor. Bak Elif Sinem'in ağladığını görüyor musun sen?
Elif Sinem'inkiye daha taş koydular, benimkine hiçbir şey koymadılar. O an canıma değdi.
Ah yaramaz ah sizi. Yaramazlığınızın sonucu.
Üstüne düştüm, kolum da kafasına geldi.
Evet.
<laughs> Yaramazlar, ikisinin de kolu sakatlandı. Hadi şimdi doğru gidiyoruz, tamam mı? İlaçlarınızı içip uyuyacaksınız.
Tamam hadi.
Sinem, Efekan'ın bu iyiliğini unutma anneciğim. Bak kolu sakat olmasına rağmen seni gezdiriyor. Bak görüyor musun?
Ama ne yapayım, onu gezdiremiyorum, o çok ağır.
Sen onu taşıyamazsın. O çok ağır. Kocaman o. Sen onu taşıyamazsın zaten. Dur asansörü çağır. Ay yine başladı ağlamaya. Elif ne yapacağız biz bununla ya?
Çok kaşınıyor ya.
Çok kaşınıyor ya.
Seninki de mi çok kaşınıyor?
Evet ya.
Şunların yaptığına bak. Ben bu ikisiyle ne yapacağım ya? Elif Sinem, biz Efekan'ı hemen evine bırakalım. Biz gidelim, tamam mı anneciğim? Hadi geç Efekan.
Annem istiyor.
Bu arada bilmiyorum.
Hadi Efekan sürsene. Niye sürmüyorsun kızımı ya?
Annem istiyor.
Tamam ağlama ağlama. Bak senin kolunun sargısı daha küçük. Bak Elif'inki daha kocaman. Görüyor musun Elif'inkini?
Anne çok kaşınıyor.
Anneciğim dayan anneciğim. Seninki de kaşınıyor mu Efekan?
Evet, evet.
Ağlama ya ağlama. Niye ağlıyorsun?
Anne, babama değil.
Elif Sinem ya. Efekan'ın annesi mesaj atmış. Diğer çocuğu da hastalanmış. Onu da hastaneye getiriyormuş. Efekan'ı biz götüreceğiz mecbur.
Oh.
Tamam kalk hadi.
Ama çok kaşınıyor.
Kaşınabilir anneciğim, dayanacaksın. Geç bakalım arabaya. Efekan sen de gel. Hadi bakayım. Geç bakalım. Efekan sen de geç.
Yok ben arabayı süreceğim yenge.
Hayır Efekan.
Yok.
Efekan sen de arkaya geç.
Ben süreceğim, ben süreceğim. He, kolum ağrıyor.
Ya sen nasıl süreceksin arabayı ya?
He.
Kaza olur bela olur, ben süreceğim.
Sürerim, sürerim ben kolumla. Yok kaza olmaz.
Sen o zaman yanıma otur, tamam mı? Yan taraf.
Sen benim yanıma otur, ben süreyim arabayı, sen benim yanıma otur.
Hayır olmaz, sen süremezsin böyle.
Bana ne, bana ne, ben süreceğim.
Böyle süremezsin. Efekan geç. Efekan sinirlendirme beni. Gel buraya. Gel çabuk geç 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 geç. Arkaya bin, Elif Sinem'in yanına bineceksin. Hadi bakayım. Ağlayıp duruyor, geç. Bakalım Elif Sinem'cim gel bakayım anneciğim. Geç bakalım. Şimdi hemen oturuyorsun, dinleniyorsun. Ağrı kesici şurup vereceğim sana. Geç şu karşıya. Kızım Efekan nerede?
Yani neredeyse nerede? Gelmesin bizim eve.
Anneciğim annesi hastanede küçük kardeşini götürmüş. Egecan mıydı neydi onu götürmüş anneciğim ya.
Anne evine gitmiştir.
Kızım ne evi ya? Nerede o çocuk ya? Efekan. Al sesi geldi kendinden önce. Ağlama, Elif Sinem de aynı durumda.
Elim çok ağrıyor.
Gel buraya, ağrı kesici şurup vereceğim, tamam mı?
Ama ben de geçti.
Annen tamam geçecek geçecek. Sen şu tarafa geç, Elif Sinem oraya yatacak, sen de bu tarafa yatacaksın, tamam mı? Geç bakayım otur şuraya. Ay yeter ağladın ya, hastanede de ağladın durdun.
Annem istiyor, annem istiyor.
Annen gelecek. Annen gelene kadar burada duracaksın, tamam mı? Annenin işi biraz uzayabilir. Kardeşin hastalanmış, ateşlenmiş. Ağrı kesici şurup getireceğim.
Oh canıma değsin kardeşim, iyi ki hastalanmış o.
Ya sen ne kadar kötü bir çocuksun. Böyle bir şey denir mi? O senin kardeşin.
Sevmiyorum ben onu, sevmiyorum.
Aşk olsun Efekan, böyle bir şey olabilir mi?
Kolum ağrıyor. Tamam Zehra teyze, alamayacağım, kolum çok ağrıyor.
Tamam, ağrı kesici getireceğim. Elif Sinem'e de getireceğim sana. Ya şu kocamansın sen, nasıl ağlıyorsun? Elif Sinem hiç ağlıyor mu bak? Sesini çıkarma Elif. Aferin kızım, kolunu yastığına üstüne koy.
Anne bu kaç gün sonra gidecek?
Anneciğim yarın bir tane daha görüneceksin doktora, ondan sonra o karar verecek, tamam mı? Bunu tedbir amaçlı kolunu.
İnşallah çıkar. Çünkü anne şuradaki tüy çok kaşındırıyor kolumu ya.
Anneciğim birazcık dayan, doktora gösterelim, doktor karar verecek, tamam mı? Hadi bakalım. Ben şimdi şurup getireceğim, ağrı kesici şurup. Elif Sinem, bu Efekan çok ses yapıyor. Ben ona uyku yapan şurup getireceğim. Çaktırma, tamam mı? Hadi bakayım. Tamam, sen yastığı koydun mu kolunun altına?
Ben de biliyorum.
Şunu da Efekan'ın kolunun altına koyayım.
Gelirsin.
Efekan getir bakayım kolunu. Hah, koy şunun üstüne. Aferin. Neredeydi bu şuruplar? Hadi bakayım. Hah, işte burada ağrı kesici şuruplar. Bu uyku yapan şurup. Bu da Elif Sinem'in ağrı kesicisi. Hadi bakalım. Benim şurubum farklı demez umarım. Hadi bakalım. Elif Sinem şurubunu getirdim anneciğim. Şu ağrı kesici şurup senin. Bunu sana içireceğim.
Hayır bu benim.
Kaşığını al bakayım. Al bakayım kaşığı.
Bu benim.
Anneciğim o uyku yapan şurup. Sen şunu al. Şimdi ben sana yardım edeceğim. İçeceksin, tamam mı? Bu şurup da Efekan. Bak bu kocaman şurup da senin. Bak seninki kocaman, Elif'inki küçücük, tamam mı? İçeceksin.
Kocaman içerim. Bir dakika ya. Niye 12 ile ayrı değil, ben 12 şurubunu istiyorum. Alsın o bunu içsin.
Olmaz. Seninki kocaman şurup. Seninki bir de portakallı meyveli. Onunki nasıl biliyor musun? Hiçbir şey yok onunkinde.
İyi tamam hadi içeyim bari.
Tatsız tutsuz. Tamam. Aç bakayım dikkatlice. Aç bakalım. Aferin sana. Hadi iç bakalım şurubundan. Ha? İç bakalım. Nasıl, güzel mi? Çok güzel değil mi portakal?
Evet çok güzelmiş tadı.
Tamam o zaman ver bakayım sen o şurubu bana. Aferin sana. Ay hemen esnemeye başladı. Sen yoruldun değil mi? Hadi bakayım.
Evet çok yoruldum, uykum var Zehra teyze.
Sen şimdi birazcık yat. Ay gözleri hala kapanmıyor. Nasıl gözleri var bunun böyle ya? Elif. Aferin kızım. İçtin mi anneciğim ilacını? Ver bakayım kaşığını da sen. Bak Efekan bayıldı, uyudu. Rahat rahat televizyon seyredebiliriz.
Oh.
Hadi. Sen de mi çok yoruldun? Tamam o zaman sen yat dinlen anneciğim o zaman, olur mu? Hadi bakalım, ilaçları da içti, ikisi de bayıldı. Oh be, kurtulduk.